Evet bakalım kampanya karmadan ne açacağız? Evet seksen sekiz kampanya karma oyuncu paketi. Oo ne geliyor? Hanımefendiye benziyor ya. Santrafor. Holland. Oo. Wo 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 haram. Eyvah eyvah eyvah. Miedema. seksen sekiz artı kampanya karması oyuncu paketi başlayalım. Rush bir kart geliyor. Ama yavaş geldi. Rushlamadı. Almanya Bundesliga. Wirtz mi lan bu? E bu win. Param yok benim, sabitleyelim ya şuraya. Rush Griezmann bence güzel. Aa yine mi Wirtz açtık? Modric C M D iyi. Oo Julian Brandt. Hem de duplicate. Kuru kafa. Ben bir yerde mi açtım? Bakalım. Oo walkout mu? Fransa M D O. Lig bir. Kim bu? Oo bu kim ya? Lemeleu ha. Evet seksen sekiz kampanya karma paketi hadi. Hadi. Walkout. Santifor. Amerikanya Lig bir. Bize hep az gösteriyorlar Pro Live'da. Ama bu sefer çok da gösterilmeyi bilemedim. Balogun. Duplicate bir de. Hem Balogun hem Duplicate. Mesela bu adam güzel bir şey açsaydı keşke. Duplicate açmasaydı ya. seksen sekiz kampanya karması. Haydi. Farklı bir renk. Centurion. Stoper Fransa. Arkam. Oo. Hanımefendi geldi. Renard mı bu? Renard. seksen pace, doksan iki defans, seksen yedi fizik ama çok düşük fiyat. Rush. İlk. Marta. Medio. Switzerland. Kadın olup da iyi kart Hansen Mansen iki üç tane işte. Hansenler Putellas. Ayten. Valti geldi mesela buraya.
Stoper ve Rush. Bu adamı tanıyorum. Tuchel. Babaannem bile oynatmazdı. Marquinhos. seksen sekiz Rush Marquinhos. Rush'lar niye var? Rush'ların olmaması lazım. Rush'lar bozuyor paketin bütün albenisini. elli K. Stoper Almanya. Bundesliga. Eintracht'tan kim var ya? Koç geldi. Ana. Meslektaşım. Kötü değil bu kart. Toti'ye hazırlık var burada. Bu hesapta Toti'ye hummalı bir çalışma yapıyor. Bakalım ne geldi. Hanımefendi geldi yine. Arsenal'dan bir orta saha. Valti. Hanımefendiler bir çıkmasanız paketten bir şey deneyeceğiz. Oyuncu seçimi. Ayda. O zaman şey mi alacağız? İsveççe'de mi açmamız lazım? Yaş yirmi altı. Ha tamam iyi. Çerki açtı. Kaç para? E iyi. Parası iyi. Çerki beşe beş olması lazım. Hadi sana güzel bir kanat açalım ya şuradan. Şey geliyor mu Dembele? Geliyor galiba. Rush geldi. Wirtz mi bu? Bellingham beleş. Beleş lafı. Wirtz geldi evet. dört dört iki oynayan iki adama Wirtz attı. <laughs> Niye güldüm? Hiç komik değil aslında. Alınacak halimize gülüyoruz. Kaleci geldi ilk kez. Dondurma açtın ha. İyi mi bu ya? Aha duplicate'miş adam dondurması. Konate aşırı çöp mü? Allah Allah. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Demir. Karşımda da iyi oynuyor. Güzel kart bence ya. Evet, hücum üçlüsünü başka kullanan yoktur muhtemelen. Julian Brandt. Tiki takalı. Ben bu arada gerçek futbolda bayağı seviyorum Brandt'ı. Akıllı oyuncu bence. Ama F C'de seksen dört pace olduğu için hiçbir şey yaramıyor. Duplicate üstüne duplicate. Elias Jelert. Jelert uçmuş derken nasıl uçmuş? Rüzgar mı var dışarıda yoksa oyunda mı uçmuş? Fiyat olarak. Fransa La Liga bu kim ya? Santrafor değil mi lan?
Lan! Tchouaméni'ymiş ya. Of. Mevkiyi görmedim. Ha, oyunda uçmuş şeyler iyi bari. Ben dedim rüzgar var dışarıda herhalde. Tchouaméni güzel yine bence. Ucuz değil yani. Valla ben Futre'yi beğenmedim. İlk çıktığı gibi değildi. Rush, Stoper, Brezilya ve o adam geldi yine. Herkesin Marquinhos açtığı o S B C. Dümdüz koşan bir adam bu kim? Santifor. Amerikan ya. O Lig birden. Balogun. Bu adam kim ve hangi sezon? Mesela saha içinde nasıl oynuyor acaba? Kesin kötü oynuyordur. Yankı. Aman bir de duplicate'miş. Miedema açtın telafi iste. Ben de Miedema açtım vay. Kanada biz konuşulmuşuz. Demişler ki kayıtları Miedema atın. Santra eyvah eyvah eyvah. Çağırdım resmen. Çağırdım, ağzıma çağırdım. Leva attı bana. Eymen hayırlı olsun, bana da euro attı. Bu kim? Lig birde abi ya şu Lig bir çıkarın şuradan ya. Rush kartları ve Lig bir kalkmalı. Bir de hanımefendiler. Paketten çıkmamalılar. Lemelio geldiğinde geç. Geç. Estağfurullah abi, ne yayını söyle açmasın. Lütfen, hiç önemli değil. Hayır hayır aşak. C B aa meslektaşım geldi. Başka var mı acaba? Yok gibi, evet. Koç. Geçiyorum. Biraz hızlanıyorum. YouTube'dakiler bağırmayın. Uyumaya çalışıyorum. Bu adam güzel bir şey hak ediyor. Bu adam oyuna zaman ayırmış. Derken derken o adam işte. Miedema. Miedema ağrılar gibi esprisini beklerdim. Yani evet, yapılabilirmiş. Sanki sen hiç söylememişsin gibi yaparım ben şimdi bir tane açtığımızda. Stoper. O Romero. Oynamaz gibi Buğra. Bu kim ya? Ha, iki zayıf ayak tartışılır da Martens Van Leer. Ne kadar ucuz? yirmi k bile değil. Ay. Aha bu kim? Santrafor Almanya. Google Pixel Frauen Bundesliga.
Pop. Keşke öyle olsaydı. Bakayım kim geliyor. Bu kim? Santifor. Oo. Lewandowski. seksen beş pace, seksen sekiz dribbling. Hayırlı uğurlu olsun Yavuz. Santrafor, Almanya, Google yav. Sebep neyi bozuk ki? Kimin neyi bozuk? Telafi için İsveççe'yi almışlar bazıları, evet. Top geldi yine. Ki zaten pik olmalıydı bu arada. M O O Almanya bu kez. Bundesliga'dan beklentimiz düşük. Julian Brandt var sanırım sadece. Düzeltmişler sanırım hatayı ama İsveççe'de açanlar evet büyük ihtimal pik alacaklar telafi olarak. Bu kim ya? İlk kez gördüğümüz bir oyuncu gibi. M O Fransa. He tamam. İsveççe'de pik yazıyormuş. Öyle bir hata yapmışlar, çeviri hatası. Herkes İsveççe'yi alıp açmış paketini. Şimdi onlara telafi vermeleri gerekiyor. Genelde öyle oluyor. Ege Arseven mi? Elim ayağım titredi şu anda. Allah Allah. İlk hayat belirtisini gösterdi. Kadroya bak var kardeşim. Merdiven. <laughs> Tövbe tövbe. <laughs> Ay ay. <laughs> yirmi milyon para var. Dönüşü muhteşem oldu ya gerçekten. <laughs> Nasıl bir kart ayrıca, ben ilk kez gördüm o kartı. Ne açacak? Hanımefendi açtı ya. Nevesele kim bu? Orlando Pride. Ah be, ah be. Marta açtı ya, yazık oldu. Direkt PlayStation'ı fırlattı herhalde. Hadi bir santrafor şu adama be. Hanımefendi geldi yine. Santrafor derken oradan değil, oradan değil. Ne çok pop açtık ya. Çok düşmüş kartlar. Paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum.